Merhaba. Köksal ailesi olarak bugün bahçemize ceviz dikmeye çalışacağız. Az sonra onlarla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Çocuklara da aynı zamanda ağaç dikme sevgisini aşılamak açısından önemli olduğunu düşünüyoruz. Önce bu leonardit. Humusla leonarditi karıştırıyorum. Daha sonra bunu toprağımızın daha önceden toprak analizi yaptırmıştım.
Aa, ben de ellemek istiyorum. Ben elledim.
Bu toprak analizinde şey çıkmadı.
Hmm.
Verimli bir toprak olmadığı ortaya çıktı.
Hmm.
Dolayısıyla
Baba yere döküldü.
bunun verimini arttırmak için farklı bir toprak aldık başka yerden. Leonardit şu şekilde ve humuslu toprak koyduk.
Köfte. Baba bunlar köfte değil mi?
Bunlar köfte değil, e, toprak. Şimdi bunu cevizimizin daha önce kazılmış olan toprağa götüreceğim. Bir iki kürek oradan attıktan sonra
Karıştıracağız ve yine
Asım sen şey getirsene bir tane. Ceviz getirsene. Ceviz fidanı.
ceviz fidanı nerede?
Şurada bak, görüyor musun?
Anne bunları sıkı. Bunların içinde niye şöyle şeyler?
Şimdi ceviz fidanımızın kökünden kal- sert bir budama yapacağım.
Hazine. Hazine. Hazine.
Bu budamayı yaptıktan sonra da dikmeye çalışacağım.
Ve kurabiye yapalım. Neyle kurabiye olacak?
Sert budama yapıyorum köklerin daha iyi çıkması için. Ben de bunları izleyerek öğrendim. Bakalım doğru mu yanlış mı tam olarak bilmiyorum. Ama zaman gösterecek.
Ben de yapmak istiyorum.
Size de yaptıracağım ama şimdi değil.
Hmm. Ben de yapmak istiyorum.
Kökünü bu şekilde getirdim. Şimdi sizden yardım alacağım.
Ben de kesmek istiyorum.
Siz böyle tutabilirsiniz. Şimdi şöyle tutabilirsiniz siz. Şimdi şurası aşı bölgesi. Bu aşı bölgesi üst tarafta kalacak şekilde dikeceğim.
Aa, ben dalı keseceğim.
Ve güneyi gösterecek şekilde. Güneyi göstermesinin sebebi de güneş alması ve buranın e, şey olmaması, bakterilerle ya da dolmaması için yapıyorum.
<laughs>
Topraktan biraz daha alıp şurada karıştırıyorum bunları. Bunları karıştırınca biraz daha verimli bir toprak elde edeceğim.
Sara bak limon.
Elim çok yatkın değilmiş gibi görünebilir ki öyledir.
Sara bak limon. Sara bak limon kırıyorum.
Zamanla öğreneceğimi düşünüyorum.
Aa, kırıldı limon. Hı?
Kalan kısmı döküyorum şimdi. Sarecim güzel tut. Bismillah diyoruz değil mi? Sen de Bismillah dedin mi?
Hamza oynama sopayla.
Taşı da alayım. Şu taş var.
Şurada da taş var.
Hani? Onu da alalım.
Sen şu ağaç kesme şeyi ne?
Şimdi biraz bastırıyorum.
Sara hazineyi bul. Ne?
Kökünün hava almaması için bastırıyorum.
Hazineyi bul. Hey! Buldum.
Biraz daha toprak koyuyorum.
Ya dur ya! Ya!
Yardımıyla basıyor ve sertleştirmeye çalışıyoruz orayı. Yine kökünün hava almaması için.
Dur şurayı da.
Evet kızım, bu tarafı da yap. Güzelce bastır. Çok güzel kızım. Şimdi aşağı eğil biraz kızım. Şöyle. Çok çok tamam.
Ama çok ağır.
Şöyle tutabilirsin. Su döküyoruz. Çektire yedire yedire suyu döküyoruz. Kenarlarından da gezdir kızım. Biraz daha. Çok güzel. Tamam. Bu kalan kısmını biraz daha örtüyoruz.
Ben bunu tutmuyorum.
Tekrar bastırıyoruz. Sonra biraz zaman geçtikten sonra yağmurlar falan sonunda tekrar biraz bastıracağız. Tabii biraz böyle dursun. Evet. Bu elimdeki bambu çubuğunu da ters tarafına dikeceğim. Bunun sebebi ise bu elimdeki fidanın yamulmaması, rüzgarda karşı böyle eğilmemesi için dikeceğim. Diktikten sonra da şu gördüğüm iple, gördüğünüz iple bağlayacağım. Daha doğrusu bu ip değil, esnek bir plastik, ultraviyole. Bunların hepsi öğrendiğim kadarıyla bu yaklaşık üç yıl kadar bu şeyi koruyabilecek cevizi. Zaten üç yıldan sonra da inşallah kendi kendine ayakta durabilecek.
Baba bunu da
Bu elimde görmüşsünüz alette mikroklima. Bu seri soğuktan veya aşırı sıcaktan korumak için, aynı zamanda böceklerin üzerine çıkmaması için kullanılan bir madde. Bunu şu şekilde geçiriyorum. İyice aşağıya doğru. Şimdi şu iple de sekiz yaparak, sekiz nasıl yapılıyorsa şu şekilde bağlıyorum. sekiz yapabildim değil mi?
Sekiz nasıl yapılır ben biliyorum.
İpte nasıl sekiz yapıldığını biliyor musun?
Hı hı.
Bir de çek istersen. Görüldüğü gibi bu ip esnek bir madde. Dolayısıyla hani şeylerde, rüzgarda falan bunu sıkmayacak ceviz ağacını. Ee, bahara kadar bu böyle bekleyecek. Baharda ben bunu budayacağım. O zamana kadar buna iyi uykular diliyorum.
Ama hayır.